Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size Lami nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce siz bir şişman sağdınız, biraz yüzat naf gibi kurunuz falan varsa da onları yok edin. Ve dönüşün mesela palyaçoya. Palyaço mesela birazcık zayıf olduğu için evet. Şimdi ilk önce bile yapıp sonra ne yapacak tabii ki de bile sayız. Sonra da saça geliyoruz. Saçı T alacağız işte nerede olduğunuz işte saç mesela bilmiyorum nerede. Ben de bilmiyorum nerede saç. O yüzden sarı yere bakmamız lazım da. Hmm, sarı yere ta galiba çok var. Ha bu nereye gösterdik? Bura mesela yazıyoruz büyük harflerle Lami. Bakın çıkıyor. Lami. Sonra buraya da yapın. Lami. Burada. Değil. Sonra da sadece bu var. İsterseniz bunu takın. Lami. Bunu takın isterseniz. Ama ben istemiyorum. Ama kaynesi edilir. Buraya mesela ben yazıyorum. Lami. Şimdi bu karta basıp Urba'ya basayım. Şimdi mesela buna bastıktan sonra da buna geldik. Bakın. Nasıl? Like atın, abone olun. Ta fazla yapacağım ama ta bitmedi diyor. Mesela siz içisiniz, hani benim yeşil o tipim. Arkadaşlar lütfen lütfen bunu bir tane yoruma yazın bunun adını. Bunun adını. Ne olur bunu yoruma yazın. Bunun adı ne? Ama yapması ki yazın değil. <laughs> Arkadaşlar ta bitmedi. Seni. Mesela Hmm, bu değil. Bunun adı ne? Dur. Ben bakacağım. Arkadaşlar adı Bobby'miz. Bakın ben yazarım mesela. Bobby. Bobby. He? Dur yeniden bakacağım. Evet. Bobby Bobby. İşte. Bobby. Tamam. Benzerini unutmayın. Bobby. Tövbe. Son olarak da buraya Poppy yazdım mı da çıkıyor bunlar. Bütün yaptım. Mesela bunu yapmak için de bu noktan yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz mesela. Bunun adı da burada var zaten. Bunun adı Nugget. Yazalım. Bakın. Nugget. Arkadaşlar bunun adını sormayın. Bunun adı da var. Ama son olarak bunun adı ne? Bunun adı da Aha. Bunun adı da Hoppy. Ya bakın Hoppy. Buraya yeşil yazın mesela. Yeşil. Buraya Cat nap. Ay fuck yazmayın. Poppy Catnap. Sonra bak yeşil Catnap çıkmıyor. Görüyorsunuz. Yeşil Catnap çıkmıyor. Bunu sormayın, bu bende var mesela. Onun adını ben bilmiyorum. Ama Bana bunu sormayın, güzel mi güzel değil mi? Çok güzel geliyor. Son olarak bunun adı bilenler yorumlara yazsın. Bilmeyenler de abone olsun. Ay, onun adını bilmeyenler like atsın. Bilenler de abone olsun, bilmeyenler de like atsın. Mesela bunun adı da Dog Day. Dog Day çıkıyor. Dog Day, Dog Day. Ama kodlardan bakmayın çünkü berbat bir şey geliyor. Bu. Güzel mi? Hatta ben de kaydedinik bu. Banane. Bunun adı da normal banane. Biliyor musunuz? Lami kırmızıya girin.